Merhaba arkadaşlar, ben Serhan. Bugün sizlerle Bully Scholarship Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam evet. Ah. Heh. Exit demek çok zor. Space'a bas çık falan. <laughs> Neden ESC'yle çıkmıyorsun? Evet. Aa, görev var. Ama görev yapmak istemiyorum açıkçası. Ama yapacağım. Ne yapayım? Aç. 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 Evet. Daha başlar başlamaz. Daha doğru düzgün başlamadım. İkinci bölümü Bully Scholarship Edition'ın herhalde. Evet, ne yapıyor bunlar? Dans mı ediyor? Yok. Ne yapıyor? Ha, para. He. Unutma, bir göreve başladığında kaydetmek içini defterine erişemezsin. Aa, <laughs> lan çok kötü o. Kötü kötü. Aa, merhaba. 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 İnek. İnek. Okulu tanımak istiyordum geçen bölümün başında. Tanımamıştım daha. Hadi bir gezelim. Aa, bir git lan, döveceğim. Evet. Ya aslında neyse, hakikaten şimdi tanımıyorum. Adam beni dövecek adam çok şu anda. Birkaç bölüm hani. Ya sana lan düşürüm defterine. Seni de düşüreceğim, çarpacağım sana. Dede. Dede. Hala sesli mi? Hani oyunun sesini kaydediyor mu Bandicam bilmiyorum. Bandicam. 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 Burası senin okulun dostum. Ha, burası senin okulun. Ho ho. Çünkü daha yeni indirdim ve ayarlara sadece mikrofonu açmak için baktım. Yani mikrofonu test et. Aslında ona bile bakmadım. Yani oh hayır, yine mi? Evet, yine. Aa, hapishanenin etrafını göstereyim diyor. Bak şimdi seni çok sevdim geri. Aa, seni çok sevdim. Çok iyi çocuksun. Şimdi seni sevdim. Buraya hapishane dedin ya. Russell. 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 Aa, hayvan gibi adam ya. Lan git lan. Ulan geri öldüreceğim seni. Ne yapacak? Ne yapacak bana? If anyone be... Ya okuyamadım ya. Ne? Hold and press left alt to yani kötü değil falan işte. Çok kapı değil, seni yalnız bırakmadan bir şeyler işte ister. İster. Para mı vereceğim? Ya para. <laughs> Hayır, para veriyorum. Şimdi hadi bırakmadı beni. Ya of. Ya bırak ya. Kafam acıdı ya. Adult mı? Oh, perfect. Ya oğlum, yürü git, ben şimdi senin dolabını şey yapayım da görsen yapayım. Hadi ama şu bir şeyler çal. Bu ne derse olsun. Aa, çok iyisin. Geri bak, senin fikirlerini çok sevmeye başladım he. Ne tarafa? Bu sonra bura.
Sonra abi çok güzel oyun ya. Hakikaten birkaç kez oynadım da hiç hani videoda çekmediğim için o kadar zevkli değil. Tehlike metreler sağ tarafta bulunmakta. Yaptığın suçlara göre artar. Nerede? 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 Ha, buldum, gördüm. Şu an yarısı dolu. Yüzde kaçı dolu? 75'i falan. Ya o da zaten 3 kısım var. İkisi tam dolu şu an. Bakın bilmem fark ettiniz mi? Kaç kaç kaç? Kaç bin kaç? O kıza bak. Ne? Yani buraya saklan. Ne bu ne? Ha. Saklan. Oha ya. Öf, çöpün içine girdim. Ne kadar kötü bir durum bu. You can look. Okulu Gary ile keşfet. Gary neredesin? Gary. Ay, adam isminde hayır yok ama bence fikirleri çok iyi. Hapishane falan işte, git onun dolabını karıştır işte, bu ona ders olur falan. Fikirleri çok iyi Gary'nin ya. Şimdi nereye gidiyoruz? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyor abi bu ya? Geri nereye gidiyorsun salak? Geri. Geri. Abi ya beni kızlar tuvaletine götürdü ya. Bakın burada garip civciv Enzi varmış. Hadi onunla biraz eğlen. Ne? Enzi mı? Ya. Konuşma insanlar konuşma değil evet. Oh my god, oh my god, oh my god. Ne oh my god. Ses kaydetmiyor ya. Oha. Kız çikolatası gitti diye ağlıyor ya. Şimdi ben nereye gideceğim? Ya bir kız için yapılır mı bu ya? Üf. Bana ne lan? Yapmayacağım. Şaka şaka yapacağım. Abi oyunun ilk başı bu görev çok, görevler daha doğrusu çok saçma olmuş. Yani ne yani bir kız için ne? Ha, burası erkeklerden buraya girelim. Yeah. <laughs> Yürüyemedi bile Allah'ım ya. Yürüyemedi bile. Ne yani hangi tuşa basacağım anlamadım. Bu tuş. Bu tuş. He. Oh, ne oluyor lan orada, bir millet toplanmış bir şey oluyor böyle. Elimize çikolataları için geri dön. Abi ben oyunun birkaç şeyini okudum. İnternette paylaşımları okudum. Yani kaykay falan var diyorlardı. İşte orta mouse'a basınca falan çıkıyor hani falan. Ama yok, çıkmıyor. Ne? Ne dedi o demin? Oh, of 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 of. Abi beyler artık yaşamak istemiyorum.
<laughs> Artık yaşamak istemiyorum. O beni öptü. Ben onu öpmedim. Ya. Aha bir de beni takip ediyor lan. Koş koş. Geri buradayım, geri koş koş. Abi Geri'nin fikirlerine hayran kaldım ben. Hani, evet şimdi sanırım senaryoya girdi oyun. Yükleniyor. Ha. Evet, senaryoya girmiş. <laughs> Hayvan bahçemiz diyor. Nerds. Aynen. Zaten tiplerden belli. <laughs> Ay, kütüphane mi? Of, çok havalı. Preps. <laughs> Tamam. Cruisers. Cruisers. <laughs> Ama ben daha sertim. <laughs> Ay çok güzel yazmış. Harabe yerlerde takıl. Aa, bilirim onu. Jocks. Ay, zaten belli. Kaslara bak. <laughs> Oo, Jimmy'ye bak. Zil çaldı. Kanka dersime geç kalacağım. Oha, ne yapıyor lan öyle? Ay ne yaptı lan hoca? Abi şimdi ne yapacağım ben? Aa, radardaki zil işareti radarda sınıfın yerini gösterir. Sabah dersleri 9'da başlar ve 11.30'a kadar sürer. İyiymiş aslında. Sol üstteki saatle zamanı takip edebilirsin. Sağ ol. Sağ ol. Saatim de var. Geç kalma. Sınıfa 9.30'dan önce gel. Şimdi hangi ders? İlk hangi ders? Hangi ders olduğunu öğrenmem lazım. Chemistry. Kimya. Chemistry. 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 Kimya 1. Bölüm. Ah doğru ya ders. Hay salak. Hay salak. Şimdi burada ne yapıyorsunuz? Ah doğru falan. Ekrandaki ikona göre bugün tehlikeli kimyasallarla uğraşacağız. Talimatları. No, ben müzik dersindeki şey zannettim. Bekle, tamam anladım. WASD. Haha. S D V A A D A. Tamam. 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 <laughs> Ne oluyor lan? WASD'nin yerini biliyor, ezberlemiştim ben. Bak S D W A A D S A V A V A S D.
Abi son şansta yaptım ya. Abi ya ben hani VS WASD'nin yerine Firecore I know error. Okay, odanda patlayıcı yapmak için kimya araçlarını kullan. Tamamdır. Hani WASD'nin yerini ezberlemiştim ben ama silah mı seçiyoruz? Evet, zaten yumrukla şey var. WASD'nin yerini ezberlemiştim hani. Ama bir görev daha yapıp da böyle tamam. Throw yo. Aa, kapı kapandı. Bir de sanırım kapı açıkken işaretli yere gidip R'ye basmadan koşarak kapıdan geçebiliyorsun. Bu ne görevi? Bu ne görevi? Bu ne görevi? Başla ayarlama. Hadi başlayayım. Hadi hadi, ne olacak ki? Uzun bir görevse girdim. Yani biraz öyleyim. Nasıl oğlum? Herkes bana saldırıyor. What? Ya sen okulu bir kere bile gördüm ya. Odandan mı çıkıyorsun sen ya? Gidemezsin. Oo, oğlum ben müdüre gıcık kaptım. Shut the fuck. Şimdi var ya senin. Sen dur oğlum, sen dur. Bak sen bana ne yaptın şimdi ben. Abi ben bu görevi hatırlıyorum ya. Bu görev biraz uzun. Abi deparat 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 deparat. Abi koşamıyor bu Jimmy ya. Zaten oyun birazcık kasıyor. Bir de onunla uğraşmayayım ya. Koş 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 koş. Don't lose days. He's the çarpı on radar. Onu gördüm. O karşı çeşmeye doğru koşuyordu. Evet, sağ ol. Koş Jimmy ya, biraz kıymetliğini kaldır ya. Aha adam. Koş. Abi çok güçlüyüz. Kapıları açıyoruz elimizle. Asıl sen bak ne yaptığına şimdi. Konuş. İşte burası harabeler. Hani o motorcular çetesi gibi bir şey vardı ya hani. İsmini unuttum. Presör ne? İşte motorcular acaba hani. Öyle Türkçesi herhalde. Onun şeyi bu. Aç. Abi hakikaten çok güçlüyüz lan biz. Üf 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 üf. Ha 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 ha, çok güçlüyüm be. Ha ha. Abi Jimmy hakikaten öyle bir çocuk ki.
Şimdi birini küçük duruma falan düşürdüğümde ne oluyor onu anlamadım ben. O, O, I, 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 I. Sen de gel bakayım. I, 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 I. Allah. Ulan var ya seni öldürürüm çocuk. Abi bir şey diyeceğim ben. Demin yalnız şöyle bir... Allah vur. Vur. Ha, aferin. Aferin. Abi kilitlen değilse. Heh. Of. Onun neyse. Ya bana sen sapan atarsın değil mi? Kabadayılar beyaz o Russell'ın takımı gibi bir şey. Kabadayıların kabadayısı Russell. Görevine bağlı olarak gruplardan olumlu veya olumsuz saygı göreceksin. Gruplara saygı durumunu görmek için tab mı bilmiyorum, tab basın ve işte öğrenin işte. Önce gidip oyunu kaydedeceğim ve bölümü Aa, koku bombası. İşte bunlar motorcular sanırım ve beni sevmiyorlar. Bir dakika. Elimde ne var? Oh yeah, sapan. Bom. Ya bu derse girmeyeceğim. Yani zaten giremem. Çok fazla şey oldu şu anda. Unutma haritadaki zil işaretini takip ederek derse git. Ya derse gitmeyeceğim oğlum. Lan ne oldu lan demin? Ha, bir şey basma. Sapan. Ya bu görevi biliyorum. Hiç sevmezdim zaten. Görev mi lan? Ha, kapıyı aç diyor. Oh, ödüm koptu. Chip and eight of four. İyiymiş. Ama işte geçen oynadığım oyunun %24'ünü bitirmiştim. Bir aralar. Aa, evet. Saving content. Ama onu ben bitirmedim yani. Kuzenim bitirdi. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bizi YouTube, Facebook'ta Born2PlayTR'den takip edebilirsiniz ve unutmayın seriye saygı. Lütfen subscribe ve arkadaşlar tabii ki de bir başka videoda görüşmek üzere. Ay, bye.